Müdürlüğü, Toplum Destekli Polislik Şube Müdürlüğü tarafından hazırlanan Hayata Renk Veren
Gençlerimizi bu illetten kurtaralım. Sevgili gençler, bu anda Mustafa Kemal Atatürk
Projemizin ismini Asil Kanı Kirletme Geleceğine Sahip Çık olarak adlandırdık. E, uyuşturucudaki en yaygın yaş grubu olduklarını görüyoruz ve
Paydaş kurumlarımızla birlikte gençliğimizin zehirlenmemesi için, geleceğini karartmaması için el birliğiyle bir yola çıkmış durumdayız. Bir gencimiz eğer ki bir kötülüğe, bir zehre bulaşmışsa bunun maliyeti hem maddi olarak hem de manevi olarak hem de geleceğimizdeki izleri olarak çok büyük bir tahribata yol açmakta. Dolayısıyla bunu olmadan önlemek, önüne geçebilmek, gençlerimizin bu enerjisini, bu güzelliğini, bu masumiyetini korumak bizim boynumuzun borcu. Hem yasal olarak görevimiz hem de manevi olarak devletin kademelerinde görev yapan, kurumsal manada rol alan bizler için gerçekten büyük bir vebal ve biz bunu hakkıyla yerine getirme çabası içerisindeyiz. Aile bütünlüğü olan, ailesiyle birlikte yaşayan bu gençlerimizin yüzde doksan üçü tabii bu suça veya bu zehre bulaşmış profil içe üzerinden konuşuyoruz. Ailesiyle birlikte yaşadığı için başta ailede anne, en büyük polis, bu konudaki en büyük dedektif, bu işi analiz edecek, bize destek olacak kişi, aile içerisinde annenin iyi bir gözlemci olması gerekiyor. Dolayısıyla annelere yönelik yapacağımız eğitim faaliyetini ayrı kurguladık. Zaten narkotik dairemiz de bunu ayrı kurguluyor. Aile sonrası okullarda çocuklarımızın eğitilmesiyle alakalı, bu kötülükten uzak tutulmasıyla alakalı yapılan bir çalışma ve eğitim faaliyeti söz konusu. Yetişkinlere yönelik, tabii üniversiteden başlıyor. Rektörlüğümüz sağ olsunlar bu konuda bize destek veriyorlar. Üniversitede stand açıyoruz. Eğitimcilerimizle müşterek çalışmalar yapıyoruz. Rektörlüğümüze de şükranlarımızı sunuyoruz. Orada yetişkinlere yönelik bu işin mücadelesiyle alakalı, tahribatıyla alakalı, sonuçlarıyla alakalı eğitimlerimiz söz konusu. Bütün bunları yaparken de gençlerimizin bu enerjisini doğru kanalize edebilmek adına bir takım sportif faaliyetler, gezi faaliyetleri, bilinçlendirici sosyal faaliyetler de yapılmakta. Bunlar için zaten maddi kaynak gerekmekte. Bu kaynağın bir kısmı bizim narkotik dairemizden, bir kısmı sivil oluşumlardan, Kronospan'dan bize sağlandı. Onun için şükranlarımızı sunuyoruz. Bu zehre bulaşan gençlerimiz var. Az da olsa Kastamonu bu anlamda masumiyetini koruyan bir ilimiz. Kastamonu bu anlamda seksen bir ilçe, il içerisinde gerçekten iyi durumda olan, ortalamanın üzerinde iyiliği olan bir ilimiz. Tabii buna rağmen bir kişi dahi bu işe bulaşsa bizim omuzumuzda yüktür, bizi, vebali bizdedir ve biz bunun mücadelesiyle ilgili uğraşıyoruz. Bırakın ilimizde olmasını, ilimizden geçmesine dahi jandarmamızla birlikte yaptığımız ortak çalışmalarda izin vermiyoruz. Analiz çalışmaları yapıyoruz. Çok varmış gibi algılanması, tabii kötülere de pazar açmak adına, bu işin burada olduğunu düşünmeleri adına olumsuz etkileyeceğinden biz bu algı üzerinde de olmasın, gençlerimiz de böyle bir şeye heves etmesin, böyle bir konunun yaygınlığını düşünüp sonuçlarını merak etmesin diye çalışmalar yapıyoruz. Algıyı başka bir yere yöneltmeye çalışıyoruz ve bu konuda sıkı çalışma ve işbirliği içerisindeyiz. Yani bu işin öncesi, esnası ve sonrasında olup bitenlerle alakalı ayrı çalışma sistemimiz, ayrı kurgularımız mevcut. Elimizden gelen bütün enerjimizi bu işe inşallah harcıyoruz. Elimizden geleni yapmaya devam ediyoruz.
Bu işin en önemli kısımlarından biri de ihbar mekanizması. Az önce arkadaşımız sunumunda bahsetti. E, Narvas projemiz var. E, onu kullanabilirler. Veya ben arkadaşlarım da ben de bu konuyla ilgili bize gelenlere diyoruz ki insanlar hani çekiniyor belki e, normal hatlardan ihbarda bulunmayı. Ben her zaman söylüyorum. Gel bana söyle kardeşim. İhbarcı sen olma, ben olacağım. Gel bir yerde bir şey gördüysen, herhangi bir şey duyduysan, bir şeye şahit olduysan veya haber aldıysan gel bana söyle. Gerisine karışma. Müdür Bey de aynı şeyi söylüyor. Jandarma komutanımız da aynı şeyi söylüyor. Diğer ilgili arkadaşlarımız da. Ama biz maalesef şu ana kadar sadece Kastamonu değil, genel olarak ihbar mekanizmamızı arzu ettiğimiz seviyeye getiremedik. Buradan bir kere daha Kastamonu'daki bütün hemşehrilerimizden, vatandaşlarımızdan özellikle istirham ediyorum. Bakın bu işin en önemli kısımlardan birisi, bu işin ticaretini yapanlarla, o kötü niyetli insanlarla mücadele etmenin en önemli ayaklarından bir tanesi ihbar. Yani haber almadığınız zaman kolluk kuvvetlerimiz her türlü metodu, yöntemi deşifre etmeye, çözmeye çalışıyorlar ama biliyorsunuz bu işte o kadar büyük bir rant var ki siz üç tanesini çözüyorsunuz, beş tane yeni yöntem deniyor bu işle uğraşan insanlar. Yani kolluk kuvvetlerimize, devletimizin ilgili kurumlarına çok büyük bir destek verebilir vatandaşlarımız ve buradan bir kere daha ısrarla bu konuda vatandaşlarımızın dikkatini, ilgilerini çekmek istiyorum konuya. Ben hep söylüyorum şunu. Çocuğun da evladında en küçük bir değişiklik olduğunda onu ilk fark edecek kişi mutlaka başta annedir, sonra babadır ve sonra ailedeki fertlerdir. Ondan sonra da kimdir? İşte Milli Eğitim Müdürümüz de burada, hep konuşuyoruz bunu. Ondan sonra da öğretmenidir sınıftaki.
Yani ne kadar erken fark edilip ön almaya çalışılırsa bu işte o kadar hepimiz kazançlı oluruz. Onun için en iyi narkotik polisi anne adıyla bizim bakanlığımızın yıllardır yürüttüğü bir proje var. Gayet de faydalı bir proje. İnşallah devam eder. Ailelerimizi de bu konuda buradan bir kere daha çocuklarını bu anlamda e, takip etmeye özellikle çağırıyoruz, davet ediyoruz. Yani hiç kimsenin artık içinde yaşadığımız bu sosyal medyanın, çocukların her türlü etkileşime açık hale geldiği bu çağda benim çocuğuma olmaz, e, bu böyle bir yaklaşım yanlış. Onun için herkes evladını, çocuğunu yakinen takip etmesi lazım. Okullarımızda gene öğretmenlerimizin, okul yöneticilerimizin bu konuda çok uyanık olmaları lazım. Bu iş topyekün yürütülürse daha başarılı olacak bir konu. Bu global bir istatistik. Dünya çapında her yerde geçerli. Uyuşturucuya yakalanmış bir insanın, çocuğun, gencin kurtulma oranı toplamda yüzde beş ile altı civarında. Yani gerçekten artık kurtulup tamamen arınabilen. Bu süreçteki en önemli işlerden bir tanesi de o kötü arkadaş çevresinden veya o çevreden kendisini kurtarabilmesi. Yani işte tedavi oluyor, gidiyor, yatıyor ilgili bir kurumda, müessesede. Geri döndüğünde onların içine tekrar girmezse o çevreye, onlardan uzak durabilirse başarı oranı çok yüksek. Ama gelip de o insanlarla gene birlikte yaşamaya devam ederse, onlarla muhatap olursa bu şey başarı şansı son derece düşüyor ve geri dönme, tekrar bu işe başlama ihtimali artıyor. E onun için de ne olacak? Bu işteki elimizdeki en iyi enstrümanlardan bir tanesi spor tabii ki. Gençlerimizi, çocuklarımızı sporla meşgul etmek, onları eğitmek. E ama diğer bir tanesi de ne? Ona bir belki çalışma imkanı vermek, bir istihdam sağlayabilmek. Bu da gene dediğim gibi toplumun ilgili kesimlerinin hep birlikte yapacağı bir şey.
Sağ olun.